Şimdi siretiyle ilgili, yani izleyeceği yol. Bu Deccal evvela çıktığında iman ve salah iddia edecek. Yani ben Allah peygambere müminim diye salih, takva bir insan gibi yaşayacak. Bela biraz da burada. Ve insanları dine davet edecek. İslam, Kur'an bizim millette hemen uyacak. Bayağı bir insanlar peşine düşecek ama din adına, yani Müslüman diye uyacaklar ona. Ve böylece bayağı tanınacak. Bir süre sonra Küfe'ye gelecek. Yine Müslüman olduğunu çok açıkça gösterecek. İslamiyet'le çok güzel amel edecek. Sevilecek, sayılacak, peşinden gidilecek. Sonra ben peygamberim diyecek. Şimdi evvela ilahım demeden evvel basamak basamak. Evvela ne iddia edecek? Peygamberlik iddia edecek. Tabii her akıl sahibi mümin bu iddia karşısında onu terk edecek. Zerre kadar imanı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyeceğine inanıyor ve biliyor. Sonra birkaç gün duracak, bayağı bir insanlar etrafından dağıldığını görünce, yahu diyecek peygamberlik tutmadı, bari ilahlık belki tutar diyecek. İlahlık iddia edecek, ene Allah, ben Allah'ım diyecek. Allah Allah. İşte bu durumdan sonra, yani ben Allah'ım dediği anda o gözünün üzüm gibi dışarı fırlaması, öbür gözünün altında et çıkması, öbür gözünün ziyasının, görüşünün gitmesi, ondan sonra kulakları kesilecek, kulakları da kesik vaziyette böyle. Bütün bu şekil değiştirmeler Allah'ın bir gazabının eseri olarak, ben Allah'ım diyeni Allah ne yapar? Celle Celaluhu onun suretine o rezalet verecek. İşte o zaman alnında kefere yazacak. Çünkü alnında kefere yazarken zaten her Müslüman okurken ona takva adam diye kimse tabi olur mu? Olmaz.
Artık bütün Müslümanlar bunun Deccal olduğunu anlayacak ve herkes zerre kadar iman taşıyanlar onu terk edecek. Taberani Abdullah İbni Mu'temir radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadis-i şerifte böyle zikrediliyor. Allah Teala Hazretleri kıyamete kadar bizden gelecek nesilleri ve bütün Müslümanlardan gelecek nesilleri bu zerre kadar imandan, en azından zerre kadar olsun imandan mahrum bırakmasın ve Deccal'a uydurmasın.